Bu yeni güne senin adınla başlıyorum. Bana ve sevdiklerime sağlık, afiyet ve huzur ver. Kalbimi imanla, ruhumu sükunetle doldur. Bugün karşıma çıkacak her türlü zorluğa karşı bana sabır ve güç ihsan eyle. Attığım her adımda beni doğru yola ilet, dualarımı kabul eyle. Kadir Karahan kanalının değerli paylaşımları için de şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel kanalın daha çok kişiye ulaşması için desteklerimizi esirgemeyelim. Beğenip paylaşarak ve abone olarak bu hayırlı hizmete katkıda bulunalım. Umarım bu detaylı ve anlamlı dua gününe güzellikler katar. Başka bir isteğin olursa lütfen çekinme.